Merhabalar. Bu tarz programları genelde şey tarz böyle bilgi verdiğim tarz slide şeklinde yapıyorum ama şimdiki biraz daha farklı olacak. Bu sefer böyle sohbet tadında yapmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak? Bunu da göreceksiniz. Bunu her zaman yapmıyorum genelde bu tarz programları. Bir ikidir başladım. Şimdi bir bakalım beğenecek misiniz? Buna değineceğim. Belli başlı bir konuyla ilgili yine sohbet şeklinde konuşacağım. Her zaman böyle yapmayacağım. Yine normal bizim tarzımızı biliyorsunuz. O şekilde falan da devam edeceğim. Konumuz belli. Bugünkü konumuz, ben şunu şöyle yapayım. Buradan alsın beni daha rahat. <sighs> WWE'nin eline fırsat geçmesine rağmen, bir güreşçi yıldızlaştırma fırsatı geçmesine rağmen yıldızlaştırmadığı birkaç isimden bahsedeceğim. Ben 6 güreşçi seçtim. Bu konuyu da hangi siteydi şu an hatırlamıyorum. Bir tanesine böyle denk geldim. Gördüm falan böyle hani arada böyle liste yapıyorlar ya bu tarz siteler. Liste yaparlarken ben de gördüm, dur bakayım ben de bunu niye kendim uygulamayayım dedim. Normalde şey yaparım işte dediğim gibi yine slide şeklinde falan video yaparım ama bu sefer konuşmak istedim. Çünkü daha iyi kendimi anlatabilirim bu konuda kesinlikle. O şekilde de anlatabiliyorum da böyle de güzel. Şimdi öncelikle başlamadan önce bu konuda WWE'nin eline fırsat geçmesine rağmen, yani bir kişi yıldız yapabilme fırsatı gelmişken yapmaması. Onlarca isim sayabilirsiniz. Ben dediğim gibi sadece 6 tanesinden bahsedeceğim. O yüzden şey demeyin bana, bak o da var bu da var, tam yazabilirsin, sıkıntı yok. Yorum olarak yazın aşağıya. Ama hani bu konuda beni eleştirmeyin çünkü çok var. Bahsetmeye başlarsam burada 2 saat sırf bunlarla konuşurum. Şimdi biraz daha geçmişten günümüze geleceğim. Birazcık öyle bir sıralama yaptım kendi içimden. İlk olarak kim? Jake the Snake Roberts. Neden mi? Çünkü Jake the Snake Roberts bulunduğu dönem itibariyle inanılmaz bir karizma. Harikulade bir karakter. Hani ben size hep söylüyorum ya, böyle heel karakter iyi reaksiyon alıyorsa, seyircilerden kötü bir adam olmasına rağmen iyi reaksiyon alıyorsa ki bunu bundan çok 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 uzun yıllar önce yapabiliyorsa işte o adam olmuştur demektir. Jake Roberts günümüzün en underrated güreşçilerinden, günümüz değil, günümüzden bütün dönüp tarihe baktığınız zaman gerçekten en hak ettiğinin altında değer gören 2-3 isim varsa onlardan biridir bence. O seviye bir büyük bir isim. Gerçi bu liste hani her zaman underrated'larla yürümeyecek. Hani bu liste biraz daha farklı. Böyle hak ettiğinin altında değer görenlerden ziyade WWE'nin eline fırsat gelmesine rağmen elinin tersiyle ittiği ya da yapmadığı ya da bir şekilde hikayesini batırdığı, o yüzden olabileceği konumdan daha yüksekte olması gereken bu fırsatta ellerine girip teptiği isimler. Jake Roberts bunların ağ babalarından biridir bana göre. Çünkü Hogan bakın.
WWE'de Hogan öyle bir noktadaydı ki WWF zamanları ya dünyanın zirvesindeydi bu. Tek başına orada krallık tacını koymuş oturuyordu. Diğer tarafta, diğer şirkette mesela yine Ric Flair vardı. Böyle bir adama, bu face bir adam bu arada biliyorsunuz, şirketin baby face yüzü yani. Siz bu adama karşısına Jake Roberts veriyorsunuz. Heel bir Jake Roberts. İnanılmaz reaksiyon oluyor. İnanılmaz ama öyle böyle Snake Pit'ti yanılmıyorsam programında. Yani normalde bu Hogan'ın da pek görmediği bir şey. Hulk Hogan zamanında tamam heel şeyleri var çok daha öncelerinde ama o dönemlerde Hulk Hogan böyle artık nereye gitse star. Yani o kadar alışmış ki her şeyden. Herkes fotoğraf çekiniyor, onu yapıyor, imza istiyor bilmem ne. Hogan'a eriyor falan kadınlar böyle. Jake Roberts karizması ve hem gerek mikrofonu gerek işte bu yılanlı falan olayları insanların ekstra ilgisini çekiyor. Jake Roberts gözünüzün önünde, bunu açın YouTube'da izleyin. Snake şeyinde özellikle segmentinde Hogan'la konuşurken Hogan ne kadar büyük bir adam olsa bile Jake Roberts heel olarak ondan daha ön plana çıkabiliyor seyirci reaksiyonu konusunda. Yani normalde kötü olan bir adam çok daha iyi reaksiyon alıyor. Bu paha biçilemez bir şeydir bence. Günümüzde okey. Günümüzde bunu çok görebiliyoruz. Çünkü günümüzde biraz daha olaya objektif bakabiliyor insanlar. Hani ben güreş izlemeye geldim diyor bu adam buraya. Güreşimi alacağım. Bana adam heel'miş bilmem neymiş dedi. İyi bir şey sunun bana diyor. Bu günümüzde daha bilinçli izleniyor bu. Hem Türkiye'de de bu şekilde. Amerika'da zaten öyle. Ama bundan 30 yıl kadar falan gerilere gittiğiniz zaman işte oralar birazcık karışıyor. Oralarda daha nasıl diyeyim size, daha böyle acımasız seyirciler var. İşte Jake Roberts bunu başaran bir isimdi. Ve Jake Roberts belki de ana kemeri alacaktı. Ama Hulk Hogan gitti ne dedi? Ben bunu sizde buna daha önce bundan bahsettim size. Videomda bahsetmiştim. Hatta bir değil birkaç videomda olabilir. Hulk Hogan gidiyor diyor ki Jake Roberts'a ben kaybetmem. Niye? Göz göre göre senden daha popülerdi çünkü. Popüler demeyelim de belli bir dönemde ondan daha çok reaksiyon oldu. Bu da kıskançlığa sebebiyet veriyor. Çünkü ben eğer kaybedersem karakterim işte bozulur, işte karakterim küçük düşmüş gibi olur falan deyip zırvalıyordu Hulk Hogan. Jake Roberts sırf bu yüzden adamın push'u kesildi. Jake Roberts belki de orada o kemeri alsa ve devamında birkaç ana kemer falan bu şirkette çok önemli bir noktada olabilirdi Jake Roberts. Yani ne konuda ilerlerdeki hayatı bilmiyorum. Uyuşturucu uyuşturucu bir sürü muhabbeti falan var. Ama kesinlikle konumuz neydi? WWE'nin eline fırsat geçmesine rağmen teptiği ve bulunduğu konumdan daha yükseğe çıkarmadığı, yıldızlaştırmadığı isimler. Jake Roberts bunların ağababalarındandır. Şimdi geçelim sıradaki isme. Owen Hart.
Owen Hart'ınki birazcık trajedi. Duygu sömürüsü de yapmayacağım. Siz anladınız bazı insanlar ne demek istediğimi. Owen Hart bulunduğu dönem itibariyle gerçekten güreş konusunda. Şimdi ring içi elbette bakın şu ankiyle kıyaslanamaz o zamankiler. Ama o zamanın güreşine göre bile Owen Hart çok yetenekliydi. Moveset'i çok çeşitliydi. Onun dışında ringdeki duruşu, mikrofon yeteneği. Owen'ın mesela şeydir. Owen asıl mikrofon yeteneğini zaten ne zaman Bret Hart'la feud'a soktular orada anladı insanlar. Çünkü bir insanın, bir güreşçinin özellikle WWE gibi hikaye örgüsünün daha ön planda olan şirketlerde eğer mikrofon yeteneğinizi test etmek istiyorsanız sizi heel yapmaları lazım ve iyi bir hikayenin içinde olmanız lazım. Ya da tam tersi düşünün. WWE zaten mikrofonu çok iyi olmayan adamları direkt konuşma olaylarına sokmaz. Mesela bak Brock Lesnar mesela muhteşem bir mikrofon yeteneği yok. Ama harikulade bir heel'dı mesela yıllarca. Yanında neden Paul Heyman vardı? İşte böyle dengelerler. Owen Hart buna ihtiyacı yok. Owen Hart çok iyi bir mikrofon. Owen Hart çok iyi bir güreşçi. Owen Hart'ın karizması deseniz var. Bence var. Ama her zaman gerçekten hikaye bağlandığı gibi Bret'in arkasında kaldı. Fırsat geldi eline Owen Hart'ın. Ölümünden bahsetmiyorum bu arada. Hani ölmeseydi falan değil. Çünkü öldüğü zaman hani gerçekten çok üzücü bir olay. İşte Blue Blazer falandı. Ama asıl ondan öncesi Owen Hart. Owen Hart Bret Hart'la kapıştığı zamanlarda. Belki de Bret Hart'ı yendirip ona ana kemer verebilirdiniz. Owen Hart da kesinlikle tarihin en underrated güreşçileri arasında. Hak ettiğinin altında değer gören. Eline çok fırsat geldi Owen Hart'la. Yine de diyeceğim, Bret Hart'la olan olayları tarihin en iyi böyle hep işte akraba arası ya da abi kardeş gibi olaylar falan. Baba oğul mesela ilerleyen zamanlarda muhtemelen göreceğiz Dominic Rey arasında falan. Bunların çok çok ötesinde. Onlarınki çok tatlı bir kapışmaydı. Onu nasıl kullandılar? İşte Yokozuna'yla takım yaptılar. Tag team falan filan. King of the Ring ama Owen'ı çok daha yükseltebilirdiniz. Bu hem onun aile olarak ailesi, eşi, o hepsinin içinde bir ukdedir. Ölümü çok ayrı bir konu. O konu gerçekten büyük bir talihsizlik. Olmaması gereken bir şey. Yapacak bir şey yok. Bir insanın hayatı gitti sonuçta. Ama dediğim gibi Owen Hart da tam bu konuya uygun bir isim. Fırsat eline geçiyor ve tepiyor WWE ya da yapmıyor. Owen Hart'ı yazdık. 3 numarada Booker T var. Booker T'den birazcık değişik bahsedeceğim. Çünkü Booker T sonuçta ana kemer. Yani şimdi WWE üzerinde bakın. WCW'dan gelirken 4 tane WCW şampiyonluğu vardı. Sonra WCW şampiyonluğunu kemer WWE bünyesine geçince daha World Heavyweight olmadan önce kazanıp 5 yaptı.
Devamında bir daha kazanacak yine o kemeri. King Booker zamanları falan biliyorsunuz ama çok daha ötesi olabilirdi. Çünkü Booker T WCW'dan gelirken tam bir yıldızdı. Ve özellikle daha geçmiş yıllarda, şu an günümüzde tamam hala ırkçılık falan olabilir, sıkıntı yok. Şimdi bağlayacağım birazdan Triple H olaylarına. Ama çok daha eskiden, bundan 20 seneden de önce, 22-23 sene önce falan ki o zamanlarda yine iyiydi. Bundan daha da önceye gidersen sıkıntı çıkacak. Yani hep böyle insanlarda şey, o olur mu bu olur mu, hatta 92 yılındaydı yanılmıyorsam işte Ron Simmons WCW şampiyonu olduğu zaman şaşırdı. Kendisine bile dediler WCW şampiyonu bak sen olacaksın, hazırla kendini. Dondum kaldım, gözümden yaş geldi diyor mesela. Bundan çok uzun süre değil, birkaç yıl sonra sadece WCW'da Booker T bir siyahi olarak ana kemer potasına girmeyi bırakın. En tepe adamdı lan. Yani çift kemerle bıraktı zaten. Bakın unutmayın bunu. Booker T çift kemerle. Hem United States Heavyweight şampiyonluğu hem de ya günümüzdeki United States ama orada ana kemer gibiydi böyle. Ve normal bildiğiniz WCW şampiyonluğu. Günümüzde World Heavyweight'e evrildi falan sonra. Günümüzde değil daha doğrusu. Bundan daha önceki yıllarda. Bu iki kemeri de alıp geldi bu tarafa. Şirketin WCW bünyesindeki son mutlak şampiyonu kesinlikle oydu. Böyle bir adamı getirdiniz. WWE'nin yıldızlarını daha da yükseltmek için kullandınız. Booker T'nin tepesine böyle bastırdınız. Booker T gıkını çıkarmadı. Çünkü Booker T güreşe büyük saygı duyan biri ve güreş konusunda inanılmaz tutkulu bir adam. Ben size bunu daha önce söyledim. Goldberg aynı şekilde WCW'den bir sürü kişi geldi WWE'ye satın alındığı zaman. Dediler ki mevcut kontratınız devam edebilir. Bir yıl yatabilirsiniz. Sıkıntı yok. Güreşmeniz yok. Paranızı tek tıkır tıkır alacaksınız. Kontratınız neyse. Ama bizimle çalışmak isterseniz 2 milyon alıyorsanız 1 milyon vereceğiz. Yarısını vereceğiz ama gelip kadroda güreşebileceksiniz. Emek sarf edeceksiniz. Yorulacaksınız. Booker T sorgusuz sualsiz dedi, ben bırakırsam tekrar formumu yakalayamam. Geliyorum dedi. Gitti. Büyük saygı duyuyorum. Booker T'ye gerçekten büyük saygı duyuyorum. Mesela Goldberg falan yatanlardandı. Daha bir sürü isim var o şekilde. Onları da eleştiremezsiniz. Para olarak bakıyorlar çünkü. Booker T böyle bir adam. Triple H'e bakın yenildi. %100 Booker T'nin kazanması gereken bir feud'da gerek ırkçılığa yatkın sözler, bir sürü bu tarz konulara rağmen Triple H anlamsız şekilde feud'u kazandı. Booker T kazanıp şampiyon olabilirdi. Daha yükselebilirdi, iyice takılabilirdi. Ha yıllar sonra bir nevi dur biz Booker'a bir şeyler yapmalıyız diyerek King Booker World Heavyweight yaptılar ki o da çok aşırı uzun süren bir süreç değildi ama tatlıydı. Booker T her ne kadar bakın WCW bünyesinde çok ana kemer kazanmış. WWE bünyesindeki WCW kemerini bir kere World Heavyweight'i kazanması falan. United States hepsini unutun. Booker T bu şirkette rahat rahat daha 3-4 tane ana kemer kazanabilecek potansiyelde biriydi ve yıllarca da güreşti zaten.
Booker T de bence başlığımızı hak ediyor. Geldik şimdi aa falan diyebileceğiniz bir isim ama bana göre çok daha fazlası olabilirdi. Bakalım hakkı verecek misiniz? Kane, Big Red Machine. Şimdi diyeceksiniz bana Kane zaten yıldız oldu abi falan. Ama bak, yıldız olmak başka bir şey. Ana kemerlerle bezenmek, böyle CV'inde bu kemer var, bu kemer var falan demek ayrı şeyler. Kane'in ana kemer sayısı işte şeye kadar mesela 2007'de falan, 2008'deydi yanılmıyorsam, ECW şampiyonluğu var. Ondan önce bir tane ana kemeri falan var. Kötü. Devamında işte 2010'da falan yine kemeri alıyor, cash-in yapıyor, bir şeyler o potalarda geziyor. Ama yanlış bence. Çünkü Kane özellikle maskeliyken inanılmaz potansiyelliydi. Yani o Kane inanılmaz dominant. WWE tarihinin hani en dominantı Booker T, Booker T nereden çıktı? <laughs> Pardon. Brock Lesnar bence. Ama Kane o bulunduğu dönem itibariyle 2000'lerin başları falan, özellikle Royal Rumble maçlarını hatırlayın ya. Kane inanılmaz dominant bir adamdı. Ve çok daha ötesini verebilirdiniz ama galiba gimmick'e sıkıştı kaldı. İşte sıkışıp kalmasaydı, daha genel bir şey olsaydı belki farklı olabilirdi. Ama o zaman da belki hiç hiçten başlamazlardı böyle bir olaya. İşte o yüzden çok insanların kafasında soru işareti kalıyor. Bence Kane de kesinlikle ellerine fırsat geldi ki 50 kere geldi Kane'le ilgili. Hiç onun lamicim yok. Undertaker olayları bir değil iki değil. Brothers of Destruction'lar, diğerleri çok daha farklı olaylar. Sonra maskesini çıkarmasından sonra ufak ufak düşüşe geçiyor şimdi. Doğruya doğru, tamam. Yine maskesizken de çok şey yaptı. Ama maskeli Kane çok ayrı bir dünya. Gerçekten görmek istemeyeceğiniz bir adam karşınızda. Yani rakip olarak yazıyorlarsa sana Kane yazıyoruz. Yok ben istemiyorum deyip kaçmanız gerekiyor. Öyle bir adamdı bu çünkü. Kane bence çok daha büyük bir yıldız olabilirdi. Her şeye rağmen bunu söylüyorum. Bence gerçekten büyük bir yıldız. Demek ki megastar olabilirdi belki de. Göreceğiz ya. İşte mikrofon yeteneği bir şeyler. Ya her şeyi katabilirsiniz bunun içine. Ama o Kane, maskeli Kane ayrı bir dünya. Geldik şimdi son iki ismimize. Bunları ben özellikle seçtim. Biraz da günümüze yakın isimler bunlar. Bir tanesi benim kesinlikle ana kemer bu adam alacak diye zamanında köşe yazısı yazdığım, hakkında videolar çektiğim, hakkında her şeyi yaptığım, anketler, bir sürü şey yaptım ve her zaman da benim gibi düşünüyordu bir sürü insan. Wade Barrett. Wade Barrett'ın özellikle Nexus olayları bir yılı kurtaran olaylardı bence. 2011'de bir şekilde CM Punk'a falan bağlayıp devamında Punk'ı ayrı tutup Best in the World olaylarını başlatana kadar şirketin bence bir sene, 1,5 senesinin en iyi olayıydı. Bireysel maçları söylemiyorum bak. Hadi Undertaker, Shawn Michaels yok WrestleMania'yı kurtarıyordu. Farklı maçlar yine yapabilirdiniz ama 2010 yılı benim canlı izlediğim, canlı böyle hiç yani kaçırmadan izlediğim dönemlerde 2015-2020 arasını saymıyorum. Belki orası da kötü olabilir. Vardır o yıllarda full şey yani. Pay-per-view değil, haftalık şovlar falan.
Haftalık şovlarından pay-per-view'lerine her şeyini full izlediğim dönemde belki de benim izlediğim en kötü yıl 2010 yılıydı. Bu kişiden kişiye göre değişir. Belki o yıllarda çok küçük olan, çocuk olan biri her şeye bayılmış, hasta olmuş olabilir. Ama ben de öyle değildi durum. Kane. Kane nereden çıktı? Nexus. Wade Barrett'tan bahsediyorum. Nexus öyle bir yapıydı ki NXT zaten şu anki NXT gibi değil. NXT bir yarışmaydı. O yarışmadaki çaylaklar bunlar. Çaylaklar birleşip WWE'nin ana kadrosunu bastılar. Hem de direkt olarak rakipleri John Cena falandı. Bak, bu olayın başını da çeken kişi Wade Barrett'tı. 2010 yılı o kadar sıkılıyorduk ki biz. Kane'i şeyden dedim işte. Kane'in şampiyonluğu falan var o sene. Ama çok anlamsız şeyler oldu. Yani Kane Undertaker feud'u vardı mesela. 2010 yılı çok sıkıcıydı. Gerçek manada söylüyorum, sıkıcıydı. Devamında işte bu iyice o dönemler tam böyle Nexus'ın gelmesi falan bazı şeyleri bir hareketlendirdi, onu da batırdılar sonra. Ama bu oluşumun başındaki adam da Wade Barrett'tı. Karizma var. Mikrofon deseniz var. Güreş bana göre var güreşi. Güreşi çünkü o tarz bir adam için iyiydi. İzletiyordu kendisini. Şey vardır ya, bu hani güreşçi duruşu. Harbiden bu onun karizması vardır ya. Bu adam bir main eventer diye size gösteriyordu. Günümüzde Barrett belki ya da Bad News Barrett'ta falan daha hakim olabilir gençler. Ama izlemeyenler varsa ya da bir kere daha izlemek isteyenler varsa lütfen dönüp Wade Barrett'ın daha çaylakken geldiği zamanları izlesinler. Çaylak bir güreşçiye göre, ki çok yaşı da küçük falan değildi. Öyle bir güreşçiye göre bakın nasıl performans veriyor. Başta yanılmıyorsam Chris Jericho'nun zaten şeyiydi. Çaylağıydı yani, düşünün artık. Bu çok önemli bir şey bence. Yanılıyorsam da yine düzeltin. Öyle hatırlıyorum. Şu an ekstradan bakmadım. Durdurmayın programı da. Yani Wade Barrett muhteşem bir potansiyel vardı. Direkt ana kemer potasına geldi. Nexus'ın başındayken John Cena'larla sonra o Sheamus olayları falan. Randy Orton ya direkt direkt main eventer'larla işiydi. Zaman zaman ufak ufak ileride ileride düştü düştü. Ondan sonra Intercontinental potasının gediklisi oldu. İyi ilerleyen yıllarda. O Wade Barrett kesinlikle şirkette ben bu adam ana kemer alacak dediğim bir adamdı. Ki öyle de biriydi zaten, alması da gerekiyordu. İşte bu yüzden WWE'nin fırsat geçmesini bırak. WWE fırsatı kendisi yarattı zaten. Nexus gibi harikulade bir hikaye çıkardı. E o zaman Wade Barrett'ı da kesinlikle bir yıldız yapman gerekiyordu. Olamadı Wade Barrett. Olmalıydı. Olabilirdi. Kesinlikle olacaktı yani. Çünkü kumaşında vardı. Her şeyi hissettiriyordu sana. Çünkü WWE'nin bazı şeyleri vardır ya. Ya hani işte Daniel Bryan mesela boyu kısa. Hani tamam mikrofonu iyi işte güreşiyor falan. Wade Barrett WWE'nin Vince'in istediği her şeyi bence karşılayan bir adamdı.
Demin saydım işte bütün iyi gördüğüm şeyleri. Eline fırsat geçti, fırsatı kendin yarattın WWE ama olmadı. Bu beni üzen bir şey. Wade Barrett'ın şirkette kalıcı bir main eventer olamayıp ana kemerler alamaması çok büyük bir saçmalık. Geldik şimdi son isme. Dediğim gibi daha bak onlarca isim sayarsınız. Ben bunları seçtim. Bunlardan bahsetmek istedim. Haberiniz olsun. O yüzden de yoksa ben bunu aç canlı yayında ben 1,5 saat konuşayım. 50 tane isim sayarım. Hepsini yorumlarım. Ama bu program güzel bir program. Bu tarz şeyler podcast gibi oluyor. Siz de dinliyorsunuz biliyorum. Yemek yerken açıyorum dinliyorum. Oyun oynarken dinliyorum diyorsunuz. Bu çok güzel bir şey benim için. Geldik. Bana göre bunların yine günümüzün, hani demin dedim ya Jake Roberts bunların ağ babasıdır falan diye. Günümüzde ağ babası. Şimdi diyeceksiniz bana ya abi ana kemerleri var. Abi ana kemer ana kemer başka bir şey. Bray Wyatt'tan bahsedeceğim çünkü ben şimdi. Bray Wyatt kendi fırsatını kendi yaratıp yıldız olma fırsatını WWE de ona bir takım şanslar verip hep böyle şey. Böyle al kemer ver şimdi. Al kemer ver. Al götür. Al. Sanki oynadılar bir onunla. Bray Wyatt Husky Harris'ken o Nexus bünyesinde ikinci sezonun sonradan katılanlardan Husky Harris olarak ilk Nexus'un orijinal kadrosunda değil bir devamındakinde. Şimdi oradaki adama bakıyorsunuz Husky Harris. Bana da o zaman saçım falan uzun böyle yüzüm falan daha şey toplu moplu böyle benzetiyorlardı iyice. Oradan da bir bağ olmuştu ben. Ulan Husky Harris falan filan böyle. Abi bu adam sonra öyle bir değişti ki. Bunu geri yolladılar bu arada şey. FCW'daydı yani. Ohio World Wrestling değil. Florida Championship Wrestling'den geldi diye hatırlıyorum. Oraya geri gönderdiler. Biraz daha piş bakalım diye. Ve öyle bir pişti ki bu adam. Bu adamdan bir yıldız değil bir süperstar, megastar doğdu. Kendisi yaptı bunu. Helal olsun. Harikulade ilgi çekici öyküler. Bunların kendi parmağı da var. Wyatt Family harika bir stable. Bence kötü booking'e kurban gitmiştir. Kötü hikayeye. Aynı şekilde Bray Wyatt da bunun en büyük örneğidir tabii tepesindeki. Maalesef. Yıllarca bekledi. İşte ana kemer sonunda aldığı saçma sapan şekilde hani kaybetmemesi gereken maçları kaybetti WrestleMania'da. Randy Orton'a yok John Cena'ya olmaması gereken şeyler bunlar. Undertaker'ı kaybedersin okey. Ama bu adamlara kaybetmemen gerekiyor. WWE dedi ki bunlar benim veteranlarım, bunlar kazanacak WrestleMania dedi. Buraya izlemeye gelenler bunu izliyor. İşte bu da bence bazı yönlerden WWE eleştirmem gereken bir konu. Bunu bazen yapıyor WWE. Günümüzde bunu biraz azaltmaya başladı gibi. Çünkü genç isimler, arkadan gelenler bazı şeylerde daha ön planda olabiliyorlar. Böyle de olması gerekiyor. Çünkü artık bir adam veteranlaşıyorsa ki yani o zamanki yine John Cena, Randy Orton yine güreşen tiplerdi. Böyle şey değil. Yani Goldberg gibi gelip 2 yıl sonra 5 yıl sonra gelip güreşip kemer alan tipler de değildi. Yine de eleştiririm ama. Çünkü Bray Wyatt sizin bak son dönemde 3 isim sayın abi. WWE'nin son 10 yılında söz sahibi olmuş 3 isim sayın.
Yani o 10 yıl içinde gelip parlayan. Sayayım mı size hemen? Yani en göze batanları. Bir zaten Roman Reigns. 2 Seth Rollins. 3 Bray Wyatt bence. Ha 4'e yine Dean Ambrose falan koyarsın. Tamam, okey de Bray Wyatt çok ayrı bir dünya. Bray Wyatt bu adamlarla aynı potada benim gözümde. Ama maalesef kullanmıyorlar. Farklı karakter yaptılar. İşte Wyatt Family, Eater of Worlds, Fiend. Bakın en sonunda bu adama Fiend gibi iyice doğaüstü bir karakter. Yine Wyatt Family de doğaüstüydü. Ama iyice doğaüstü bir karakter. Bu karakter nasıl bok edilir? Her şeyi komple izleyebilirsiniz. Bray Wyatt'ın açın şeyini izleyin böyle. Bray Wyatt'ın WWE kariyeri. Harikulade bir şeyler yapıyor, çıkış yakalıyor falan böyle izliyorsunuz şu an mesela. Ekranda bakıyorum böyle. Harikulade bir şeyler yapıyor, çıkış yapıyor, hop indiriliyor. Çıkış yapıyor, kemer alıyor, hop indiriliyor. Çıkış yapıyor, kemer alıyor, hop indiriliyor. Fiend yapıyorlar ondan sonra. Off oluyor. 300 tane finisher çekiyorsun. Yatmayan adam. O olmuyor, bu olmuyor. Seth Rollins'e neler yapıyor. Yine bir şeyler olmuyor. Her şeyi götür. Ne oluyor ondan sonra? Arap Show'unda iki şeyhi mutlu edelim diye Goldberg'ü salıyorsun üstüne. Kaybettiriyorsun falan filan. Büyük ayıp. Ondan sonra tabii kemeri tekrar veriyorsun. Tıpış tıpış vereceksin. Sonra o kemer yine, o kemere gıkımı çıkaramam çünkü bu Roman alıyor o kemeri. Şu anki Roman Universal kemerini direkt ondan alıyor. Braun Strowman'lı maçta. Onda bir sıkıntım yok. Bray Wyatt kesinlikle günümüzde Seth Rollins, Roman Reigns'le aynı ayarda bir adamdı. Yani günümüzün starlarıydı. Her böyle dönemin sanki 3 yıldızı olur falan filan muhabbeti var ya. Heh, ben hani videolarını yapıyordum, hatırlıyor musunuz? Şu son 3 yıla ben onları koyardım. Roman Seth direkt var zaten. Bray Wyatt kesinlikle olması lazımdı orada. Bray Wyatt daha çok ana kemer. Daha çok ana kemeri geç. Aldığı kemeri daha uzun süre tutardı. 200 gün, 250 gün tutması gereken bir adamdı bence. Yani o yüzden Bray Wyatt'ı WWE kendi... Bray Wyatt kendisini parlattı. WWE ona şans verdi. Yükseltti, indirdi. O şansı elinden aldı. Bray Wyatt bir yıldız mıydı? Bana göre bir yıldızdı. Ama çok daha ötesi olabilecek potansiyeli zaten vardı. Vardı yani. Bunu inkar edebileceğinizi zannetmiyorum şu an. Yani her karakteri iyi oynayabilen adam sayısı çok azdır. Bakın karakter dediğim şey işte The Game bilmem ne DX öyle değil. Gimmick ya. Bray Wyatt bir gimmick karakterdi. Bray Wyatt, John Cena, Randy Orton gibi daha şey takılan ki Randy Orton adı Viper zamanları falan. Triple H de daha hani düz bir karakterdir bunlar. Keza başı Batista falan. Ama Bray Wyatt komple bir gimmick karakterdi. Her döneminde.
En düzü Husky Harris'tir herhalde. Böyle bir adam her rolü iyi oynayabiliyorsa bu adam çok değerlidir yani. Mankind'a bakın mesela. Mankind, Cactus Jack, Dude Love, Foley her şeyi oynuyordu. Bray Wyatt bunun çok daha ötesinde olabilecek biriydi. Ama maalesef olmadı. Şirketten kovdular. İşte kilo problemleri, o problemleri, arkada bir şeylere itiraz etme falan. Adam kendi senaryosunu, hikayesini bile yazabiliyordu. Böyle bir adamı götürdünüz. Sıkıntı yok. Problem yok. Bray Wyatt gitsin, herhangi bir yerde güreşsin ama WWE'nin eğer kapısı açıksa, ya ben bu videoyu çekiyorum şu an. Kanala koyduğum zaman Bray Wyatt bir şey olur, mucize olur, oradan bir şey atlar, gökkuşağı çıkar falan, bir şekilde WWE'ye tekrar dönüp burada bir şeyler yaparsa bence okey. Ama yapmazsa nerede yapacak? AEW falan en iyisi. Bu adama değer verin. Kim olursa olsun bu adama değer verin. Tabi Bray Wyatt bunu yapıyor demiyorum. Ukalalık yapan adama altta tutmak bence okey olabilir. Hani haksızlarsa eğer. Ama Bray Wyatt bence her türlü ya bu workhorse dediğin ya böyle şey yani. Ver ver. Oh, kolumu çarptım. <laughs> Sinirlendim Bray Wyatt'a. Ver yapsın abi. Ver işini yapsın. Yapıyor çünkü layığıyla yapabiliyor. Ben Bray Wyatt'tan çok memnundum. Güreşçi olarak. Bana göre süperstardı. Maalesef WWE hiç etti. Konumuz böyleydi. WWE'nin eline fırsat geçmesine rağmen bir güreşçiyi yıldızlaştırmayıp, megastarlaştırmayıp söndürmesi. Onlarca örnek var. Kendi örneklerinizi yazabilirsiniz. Benim dediklerimi yorumlayabilirsiniz aşağıda. Ben çoğu yorumu okuyorum zaten. Gözümden kaçıyordur anca bazıları ya da spam'e düşüyordur bir şeyler yazdıysanız. Böyle bir konuydu. Belki bazen bu tarz programları bunu da yazın aşağıya. Hani her zaman slide şeklinde bildiğimiz hani güreş hikayesi konseptli falan şeyler yapıyorum ya. Güreş hikayesi dışında liste tarzı şeyler yapıyorum. Onları belki bazen daha ufak çaplıları böyle sohbet şeklinde bu şekilde falan yapabilirim. Hoşunuza gittiyse yazın. Beğendiyseniz like beklerim. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Sıkıntı yok benim için. Yeter ki görüşünüz düzgün olsun. Art niyetli olmasın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.